Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden rakibimiz gelsin. David Zlatovski Çek Cumhuriyeti'nden geliyor. Çekya'dan 1550 puanlık bir sporcu. Atımızı çıkalım ve İtalyan'a girelim bakalım. Bu hamleyi de ilk defa gördüm. Neyse rokumuzu atalım. Tamam, korudum. Böyle geldim. Tamam. Filmi geleyim. Bir de şuradan alan kazanmaya da çalışacağım. Ver abi. Tamam. Atımı böyle koyarım. Açmazdan çıkarım. Şimdi böyle oynayabilirim. Alan kazanmak için. Biraz taşlarımızı kötü çıkmış olabiliriz. Şöyle yapalım. Hem buna bir şey olsun. Gerçi buradan böyle isteyip buna vurup ben bunu buraya çekersem de sorun yaşarım gibi geldi. Peki ben bunu bir daha süreyim abi. Değil mi? Sürmeyeyim mi? Sürüyorum. Şöyle yapalım da şundan bir en azından açmazdan çıkalım. Belki böyle böyle yaparım. Şuna sulanırım. Böyle gel. Onda kaleyi böyle böyle atması lazım. Şöyle atamaz. Bu piyon boşta.
Bunu böyle süremez. Hem fil istiyorum hem bunu istiyorum. Tamam, önemli değil o. Ver abi. Ben de böyle geleceğim zaten. Al abi bunu. Tamam. Şöyle geldim atımı. Bunu böyle alsın. Şu anda bunu alıyor. Allah kahretsin. Bu yanlıştı. Bu yanlış hamleydi. Bunu alabiliyor şu an. Tüh. Evet, kötü oldu. Peki ben buna vursam, böyle gelse, buna pat, bir dakika. Vurdum, vurdu. Ben bunu aldım. Doğru mu? Doğru. Yine bu atı böyle gelip buradan yapıyorum ki adam bu şey var ya. Tüh. Adam şimdi buraya oturmak istiyor. Bunu da böyle savunamıyorum. Böyle geleceğim. Yok ya, bunu açalım ya. Kötü kaldı. Şöyle gelsem. Şöyle, böyle gel şöyle. Lan kötü bir piyon verdik ya.
O yüzden buraya kendi istediğim gibi şey yaparsam. Tamam. Abi bir şu. Şöyle bir fili buraya oturtturabilirim. Ya da böyle. Eğer bunu böyle gelirse ben de böyle gelirim. O adam direkt öyle yaptı ya. Tam böyle. Şimdi o da böyle mi yapacak? Ben de böyle sürüyorum. O bunu al ya. Evet tamam aldı. Aldı. Tamam ben de böyle isteyeyim. Ya da böyle isteyeyim ya. Dur bakayım. Ver bakayım. Tamam ver bakayım. Ona ona mı bağlayacak? Ona ona bağlayacak. Ona ona bağlayacak. Sonra şuradan benim bir numara çekmem lazım gibi. Şöyle bir numaram var mı? Eğer ki bağlarsa diye. Bir piyon daha kaybettik.
Şöyle in. Bakalım yani şu piyonu süremesin. Tamam. Tamam. Baskı kursak ne alek? Şöyle şöyle. Ben olsam böyle yaparım. Basitçe. Oo, şöyle bir şey de varmış ya. Yani ben şimdi buraya bir baskı kurduğum için de ayrıyeten başka bir şey de yapamıyor şu an. 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4. 2 piyon önde. Şöyle yapsam. Gel abi. Ver burayı. Öyle mi tutuyor? Sür. Tamam, geri çek. Belki vezir burada ayrılsa bu boştu zaten.
Sür ya sür. Bakalım ne olacak. En kötü vururuz, yapacak bir şey yok. Tamam. Böyle. Yok, öyle istemiyorum. Böyle. Ben değişmek istemiyorum. Böyle gelemezsin. Kötü oldu ya. Şu film hiç iş yapmıyor. Yok, kalesi de şuradan mı gelecek acaba? Gelemez, benimki daha hızlı geliyor. Şah çekti. Ben böyle çıktım. Bir şey yok ki bende. Şah çekti, böyle çıktım. Gel abi. En kötü buradan şahımız var ya. Böyle de şah çekebiliyor. Oraya kaçırsam böyle. O ne ya? Bir çek. Beraberliğimiz var en kötü. Bir çek daha. Bir çek daha. Bir çek. Çık ola. Adam orada kazanıyordu sanki ama. Vallahi kazanıyordu. İpten döndük gibi. Orada şah çekse sanki adam öndeydi gibi.
Hatalı. Neden? Çünkü bunu açabiliyor. Bunu açıyor, bunu alıyor. Kaçırılan hamleydi. Biz de böyle yaptık. Bu hatalı. Bunu böyle geri çek diyor. Boşuna piyon verdik. Böyle al diyor ya. Adam önde. Kaçırılan hamle. Evet, böyle alabilirdik. Belki buralara girebilirdik. Bu ne lan? Çok büyük hata diyor. Oo. Lan bunu nasıl kaçırdık lan? Bu taktiği hiç görmedim lan ben. Buradan şah çek, bunu al. Yo, buradan şah çek. Bir daha göster bakayım. Vezir istiyorsun, sonra fil geliyor. Çok güzelmiş ya. Görmedim ki ya. Vezir al diyor. Ya niye vezir alıyoruz abi? Güzel hamle. Bak 1.7. Göster abi. Bir şah çekmesi lazım diye hatırlıyorum ama. Ya sen adam buraya falan da inmek istiyor. Buraya iniyor. Hala buraya tutuyor ama buraya tutmuyor gerçi. Onun vezirinin ayrılmaması lazım. Büyük hata. Tamam, bundan sonrası bitiyor zaten. Kapatamıyor. Bence güzel maçtı. 1524 olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.